Karaman'da çocuğa silahlı saldırı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibralacom haber sitenizde. Karaman'da akşam saatlerinde yaşanan olay kenti adeta ayağa kaldırdı. Mehmet Akif Ersoy Mahallesi 960. Sokak üzerinde bulunan Hasan Hüseyin Şahin Parkı'nda 17 yaşındaki MB isimli çocuk silahlı saldırıya uğradı. Edinilen bilgilere göre saat 21:45 sıralarında parkta arkadaşlarıyla oturduğu belirtilen MB'nin yanına motosikletle gelen iki kişi henüz bilinmeyen bir nedenle silahla ateş açtı. Bir anda ortalık karıştı, çevredeki vatandaşlar büyük panik yaşadı. Açılan ateş sonrası MB'nin ayaklarına saçmalar isabet etti ve genç çocuk yere yığıldı. Saldırganlar ise geldikleri motosikletle hızla olay yerinden uzaklaştı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralı MB'ye olay yerinde ilk müdahaleyi yaptıktan sonra genç çocuk ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay yeri inceleme ekipleri parkta boş kovan çalışması yaparken polis ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemleri aldı. Polis, saldırganların yakalanması için kısa sürede geniş çaplı bir çalışma başlattı. Yapılan takip sonucu olayı gerçekleştiren ve MBI ile daha önce aralarında husumet bulunduğu öne sürülen aynı yaşlardaki iki şüpheli suç aleti tüfekle birlikte kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. İddiaya göre taraflar arasında daha önce yaşanan kavganın ardından olayın intikam amaçlı gerçekleştirildiği öğrenildi. Emniyetteki işlemleri süren şüphelilerin adliyeye sevk edileceği bildirildi. Karaman'da genç yaşta çocukların karıştığı bu silahlı olay mahalle sakinlerini tedirgin etti. Vatandaşlar özellikle park ve çevresinde daha fazla güvenlik önlemi alınmasını istedi. Lütfen beğen butonuna basınız. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0540 5530 70 70'e gruba katılmak istiyorum. Yazın, sizi hemen dahil edelim. Çok sağ olun. Bu ve diğer videolarımız ibralacom sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibralacom'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibralacom haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibralacom Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.